Herkese merhabalar, ben Mehdi Koşaca. Uzun zamandır yapmayı planladığım R ile programlama ve makine öğrenmesi video serisine bugün itibariyle başlıyorum. Bu video serisi iki bölümden oluşacak. Birinci bölümünde R programlama dilinin temel ilkelerini anlatacağım. İkinci bölümde ise R programlama ile makine öğrenmesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu ilk videoda öncelikle bilgisayarımıza R Studio ve R Cran programlarını veya R Kabuk programlarını nasıl kurabiliriz? Bunu göstereceğim sizlere. İndirme linklerini direkt videonun altından bulabilirsiniz. Ben zaten bunları daha öncesinden indirmiştim. Dilerseniz nasıl kurabiliriz bilgisayarımıza onu göstereyim. Öncelikle R Cran programının kurulumunu anlatacağım sizlere. Evet dedikten sonra burada dil seçimi var. Türkçe dil desteği olmadığından dolayı İngilizce ile devam edeceğiz. Sonrasında burada bir sözleşme bilgisi var. Dilerseniz okuyabilirsiniz ama genellikle biz zaten okumadan devam ediyoruz bu kısmı. Bilgisayarda nereye kuracağını gösteriyor. Ben daha öncesinden kurduğum için büyük ihtimalle aynen hata verecek. Ama hata değil de yani bunun üzerine kurulsun mu dedi. Biz de evet dedik. Eğer bilgisayarınız 32 bit ise 32 biti işaretleyip 64 bit işaretini kaldırıyorsunuz. Eğer bilgisayarınız 64 bit ise 64 biti işaretleyip 32 biti kaldırıyorsunuz. Dilerseniz buradan da seçim yapabilirsiniz. Next dediniz. Burada da işte accept defaults diyor. Direkt no olarak kalabilir bu. R Cran programının masa üstünde herhangi bir kısa yol oluşturmasına gerek yok arkadaşlar. Biz işlemlerimizi R Studio ile yapacağımız için bu seçeneği işaretlemenize gerek yok. Yani tavsiye etmiyorum. Next dedikten sonra kurulum gerçekleşiyor. Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Kurulumu bitirmek için Finish tuşuna basıyoruz. R Cran programını kurduktan sonra sıra geldi R Studio açık kaynak kodlu arayüz programını kurmaya. İndirdiğimiz linke çift tıklayarak kurulum sihirbazını açıyoruz. Yine evet dedikten sonra kurulum sihirbazı karşımıza çıkıyor. Bunda Türkçe dil desteği var. Gördüğünüz gibi sihirbazda ileri dedik. Tekrardan ileri diyoruz. Kur ve kurulum işlemi başladı. RStudio'nun kurulumu da tamamlandı arkadaşlar. Bitir tuşuna basarak da kurulumu bitirebiliriz. Bu video bu kadar. Bir sonraki videomuzda RStudio'yu tanıyacağız. RStudio'yu kendimize göre nasıl özelleştirebiliriz? RStudio'da bulunan pencereler, bu pencerelerin özellikleri ve daha nice özelliklerini bir sonraki videoda bulabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.